Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavrama testinde dokuzuncu sınıfın sekizinci testindeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım birinci soruyla başlayalım. Diyor ki aynı maddeden yapılmış içleri dolu X Y maddenin kütle hacim grafiklerini vermiş. Buna göre grafiğin eğimlerinin farklı olmasının nedeni maddelerin hangi özelliğinin farklı olmasıyla ilgilidir diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar birincisine baktığımızda yirmi bölü ondan iki, diğerine baktığımızda yirmi beş bölü on beş olmuş arkadaşlar. Bunun farklı olmasındaki sebep şu. Ya basınç, hani mesela eğer bu bir sıvıysa bundan sonraki X Y maddeleri içleri dolu diyor. E, sıvıysa hani mesela e, basınç falan hani diyebiliriz ama hani şöyle söyleyeyim, sıvı veya gaz, gazsa yani. Burada tamamen sıcaklık farklı ki arkadaşlar böyle bir durum yaşanmış diyebiliriz. A B sıvılarından oluşan homojen bir karışımın içerdiği miktarlar şu şekilde verilmiştir diyor. Karışımın kütlece yüzde altmışı A, yüzde kırkı B sıvısından oluşmuştur. Hacimce yüzde altmışı B, yüzde kırkı da A sıvısından oluşmuştur. Bak şimdi. Şimdi kütle ne demek arkadaşlar? Öz kütle çarpı hacim demek. Doğru mudur? Şimdi kütlece yüzde altmışı hani e, A'dan oluşuyor diyor. Şimdi yani altmış M A'dan olsun. Ondan sonra e, yüzde kırkı da yani kırk M de B'den olsun. Ama hani bu oluyor hacimce de diyor yüzde altmışı B'dir diyor. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz biz? Hani burada hani A'nın öz kütlesi, bakın hani şu mantığı kullanabiliriz. Yani altmış M kütle var ama bunu yüzde kırklık bir hacimle yapmış. O zaman A'nın öz kütlesi B'den daha büyüktür diyeceğiz. Birincisi doğrudur mantıken. İkinciye baktığımızda karışımın öz kütlesi diyor A sıvısının öz kütlesine daha yakındır. Bak şimdi. Mesela şöyle e, şunu hatırlayın. Mesela diyelim ki iki tane öz kütle olsun. Birisi bir, diğeri de üç. Tamam mı? Bunlar arkadaşlar eşit hacimde karıştırılırsa karışımın öz kütlesi iki olur. Burada arkadaşlarım eşit hacimde karıştırıldığı zaman tam ortası oluyor. Ama yüzde altmışı B, yüzde kırkı A diyor. O zaman arkadaşlar hacimce olan kısma bakıyorsunuz. O zaman arkadaşlar yüzde altmış olan B'ye daha yakın olacaktır. O yüzden iki yanlış. Karışımın öz kütlesi B sıvısının öz kütlesinden küçüktür diye söylüyor. Burada öz kütlesi büyük olan A'ydı. A ile B arasında olacak. E, A ile B arasında olacaksa yani B'nin öz kütlesi daha düşük. O yüzden B'nin öz kütlesinden daha büyük olacaktır karışımın öz kütlesi. O yüzden bu yanlıştır. Cevabımız yalnız bir diyeceğiz.
Öz kütle kütle grafiği verilmiş. iki yüz gram kütleli bir cisimden bir parça koparılıyor diyor. Buna göre çizilen grafiklerden hangileri bu parçaya ait olabilir demiş. Öz kütlesi beşmiş arkadaşlar. Kütlesi de iki yüzmüş. Bir parça koparılmış. Şimdi o zaman arkadaşlar bu koparılan parça baktığımız zaman mesela iki yüz gram kütlesi varken arkadaşlar iki yüz elli gram koparılamaz. Bu gitti. Bu yanlış. E şimdi iki yüz bölü beşten mesela hani e, daha doğrusu hani öz kütlesi beş. iki yüz elli bölü elliden öz kütlesi beş yapıyor. Okey, bunda sıkıntı yok ama abicim yani iki yüz gramdan iki yüz elli gramı koparamazsın. O yüzden yanlış. Mesela diğerine bakalım. Yine kütle hacim vermiş. Mesela burada da arkadaşlar desimetre küp cinsinden falan vermiş arkadaşlar. Gram desimetre küp demiş. Şimdi öz kütle beş, okey. yetmiş beş gram on beş santimetre küp olaydı. O zaman yetmiş beş bölü on beşten beş kalırdı. beş olurdu. Yani böyle doğru olurdu. Ama desimetre küp dediğinden dolayı bu yanlış arkadaşlar. Hani onu söyleyeyim. Ee, eğer hani bunu yanlış yazdıysa bilmiyorum ama e, burada desimetre küp olduğundan dolayı bu yanlış. Santimetre küp deseydi mis gibi hiç problem yoktu. Diğerine baktığımız zaman arkadaşlar öz kütle gram bölü santimetre küp, hacimde santimetre küp diyor. Öz kütle beşe doğru çıkmış böyle arkadaşlar. Hacimde otuz beş olmuş. Yani bu, bu olamaz arkadaşlar. Bu çünkü böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden bu da maalesef ki yanlış. O yüzden arkadaşlar hani muhtemelen hani şurayı santimetre küp olarak e, yazmışlar, yazmak istemişler ama desimetre küp olarak hani şey olmuş, yanlış yazmışlar. Yani diye düşünüyorum. Yani bu anca Bursa olabilir ama eğer bu desimetre küpse hiçbiri doğru değildir. O yüzden buna da dikkat edin arkadaşlar. Detaylar önemli. Aynı sıcaklık ve basınçtaki X Y sıvıların kütle hacim grafiği verilmiş. Boş bir şişe X sıvısıyla doldurulduğunda üç yüz kırk gram geliyor. Y sıvısıyla doldurulduğunda yüz seksen gram geliyor diyor. Aynı şişe öz kütlesi bir ile doldurulduğunda kaç gram gelir diye sormuş arkadaşlar. Bak şimdi. Burada hani üç yüz kırk gram eşittir diyelim. Tamam mı? Şimdi kabın kütlesi var mı? Var. Ondan sonra arkadaşlar V hacminde ne var arkadaşlarım? Ee, sıvı var. Yani sıvılar var. Yani kabın hacmi V kadar. E, bunu sen V ile dolduracaksın. Öz kütlesi ne kadarmış? X'in mesela on iki bölü ikiden altı. Bu bir. Sonra e, diğerine baktığımızda arkadaşlar Y sıvısıyla doldurduğunda yüz seksen gram geliyor diyor. yüz seksen eşittir diyeceğiz. Hem kabın kütlesi var hem de V çarpı Y'nin öz kütlesi de on iki bölü altıdan iki olacaktır. Şimdi kaç gram geldiğini bilmiyoruz ama bize demiş ki arkadaşlar sıvı bir olacak demiş. Yani bunun sonucu nedir diye soruyor. Şöyle bir işlem yaptığımızda şu ikisini işleme kattığımızda arkadaşlar aradaki farka bakın. Yani dört V'ye kadar arttığı zaman arkadaşlar değer yüz altmış oluyor. Yani dört V dediğimiz kavram yüz altmış oldu. O zaman hacim kırk santimetre küptür. Peki bu da tamam. Hacim kırk santimetre küp. E, V kırk ise şuraya kırk yazdığımızda arkadaşlar, şuraya kırk yazdığımızda kırk çarpı ikiden seksen. Ondan sonra atarız. Kabın kütlesi de o zaman yüz gram yaptı. Kabın kütlesi yüz gram. O zaman arkadaşlar yüze bir de ne ekleyeceğiz? kırk çarpı birden kırk da su ekleyeceğiz. O zaman da arkadaşlar toplam kütlemiz de yukarıda yerine yazabiliriz. yüz kırk gram olacaktır diyeceğiz. X Y maddelerin kütle hacim ve öz kütle hacim grafikleri verilmiş diyor. Buna göre yüz gram kütleli kaba X sıvısından elli santimetre küp, Y sıvısından seksen santimetre küp konursa toplam kütle kaç olur diyor. Şimdi toplam kütle arkadaşlar bir kere yüz gram kendisi var. Ondan sonra X'in kütlesi ve Y'nin kütlesinin toplamı kadar da ekleyeceğiz üstüne. Peki yüz, şimdi ne demiş arkadaşlar? E, elli santimetre küp, e, yüz gram da X kabından koyuluyor. Tamam, okey, koyalım. Pardon, elli santimetre küp koyuyormuşuz. Okey. elli santimetre küp X'ten koyuyor. Şimdi onu kırk ise arkadaşlar ellisi de iki yüz yapar. O zaman iki yüz yazdım buraya. Sonra da seksen santimetre küp de bu Y'den koyacağız. E, şimdi arkadaşlar öz kütlesi beşmiş. seksen santimetre küp koyduğumuzda öz kütle hacim grafiğinin altındaki alan kütleyi verecek. seksen çarpı beşten dört yüz yapar. O zaman buraya da dört yüz yazarız. dört yüz artı iki yüz altı yüz, yüz de oradan totalde yedi yüz gram yapar diyeceğiz. Altıncı sorudayız arkadaşlar. Yarıçapı beş santimetre, yüksekliği on santimetre olan içi boş kutuya öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan sıvıdan doluncaya kadar dolduruluyor diyor. Buna göre kutunun toplam kütlesi iki kilogram olduğuna göre kutunun kütlesi kaç gramdır demiş. Herhalde burada silindirik bir kap olduğundan bahsediyor. Şimdi iki kilogram diyor, yani iki bin gram olsun arkadaşlar. iki bin gram eşittir diyeceğiz. Şimdi yarıçapı beş, yüksekliği on santimetre olan e, burada da arkadaşlar şimdi hem kabın kütlesi var hem de arkadaşlar ki zaten onu istiyor. Hem de kullandığımız sıvının kütlesi var. O zaman D çarpı V olacaktır. Öz kütlesi kaçmış? ikiymiş. Hacim de e, silindir gibi düşündüm ben. O zaman da arkadaşlar pi çarpı R karesi de onun karesinden yüz çarpı H da ne yapar arkadaşlar? Pardon. Yarıçap beşmiş. Ben yüksekliğin karesini aldım. Yüksekliği yarıçap gibi okudum arkadaşlar. R karesi yirmi beş, yüksekliği de yüz oldu. Burası arkadaşlar bin beş yüz yapar. iki bine eşit olabilmesi için de kabında arkadaşlar beş yüz gram olması gerekir.
Sıcaklıkları aynı X Y sıvıları ve bu sıvılardan oluşan karışım kütle hacim grafiği verilmiş. Karışımın öz kütlesi X sıvısı ile Y sıvısının arasında bir değerdedir diyor. Hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Tabii arkadaşlar yani X ile Y arasında olacak. Sonuç olarak hani <laughs> ikisi karışıyor. Yani başka karışım yok. Hani başka bir şey yok. Tabii ki de X Y arasında olacaktır. Bu <laughs> doğrudur arkadaşlar. Aynı hacimde Y sıvısının kütlesi daha büyüktür. Şimdi aklıma bir şey geldi. O yüzden hani bir replik geldi. Ondan sonra o yüzden güldüm. Şimdi aynı hacimde Y sıvısının kütlesi daha büyüktür. Hacimi eşitledim arkadaşlar. Kütle olarak baktığınızda arkadaşlar hani Y'nin Y'nin kütlesi daha büyüktür diyor. Hayır, aynı hacmi aldığımızda X'in kütlesi daha büyük olduğunu görebiliyoruz. Y sıvısının kütlesi X'inkinden büyüktür diyor. Aynı hacmi aldığımızda arkadaşlar X'in kütlesi daha büyük. Yani X'in burada da M bölü V'ye baktığımızda ne yapacaktır? Ee, öz kütlesi daha büyük olacaktır. Kütlesi yirmi gram olan içi boş silindir şeklindeki kap iki gram bölü santimetre küp öz kütleli bir sıvıyla tam doldurulduğunda yüz gram geliyor diyor. Şimdi arkadaşlar yüz gramı yazıyorum. yirmi gram kendisi. O zaman arkadaşlar öz kütlesi iki çarpı V diyeceğiz. E şimdi burası ne yapar arkadaşlar? seksen eşittir iki V'den. V de buradan kırk santimetre küp yapacaktır. Peki. Sonra diyor ki kütlesi diyor altmış gram olan X cismi sıvıyla dolu kaba yavaşça bırakılıyor. Bu durumda toplam kütle yüz yirmi gram olarak ölçülüyor diyor. Şimdi yüz yirmi gram dediğimiz kavram eşittir diyeceğiz. Ne vardı bizim elimizde şu an? Hani yirmi kabın kütlesi vardı. Doğru mu? Ondan sonra bir de sıvının ağırlığı vardı seksen. Buna sen e, ne atıyorsun? altmış gram bunu atıyorsun arkadaşlar. Ondan sonra dışarıya taşan da kütle var. Yani M taşan kütle var. Doğru mudur? Sıvı taşıyacaktır. E, onu da öyle yazalım hatta. M taşan da arkadaşlar. Hatta ne yapar? Şimdi burada e, yüz altmış yüz yirmi eşit olabilmesi için buradan kırk gram taşması lazım. O zaman kırk gram taşacaksa taşan sıvının hacmi arkadaşlar ne yapar? Cismin hacmi kadar yapacaktır. Cismin hacmi kadar yapacak. E, ondan sonra taşan da sıvı olacaktır. E, sıvının öz kütlesi de iki. O zaman cismin hacmi burada yirmi santimetre küp olduğunu görebiliyoruz. Diyor ki cismin öz kütlesi nedir? D eşittir M bölü V mi kardeşim? Evet. Kütlesi altmış grammış. Hacmi de yirmi. Bu yüzden de üç yapar diyeceğiz. Şekildeki özdeş kaplarda kütleleri eşit X Y sıvıları gösterilen miktar kadar bulunmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi hacılar bak X ve Y kaplarına bakın. Özdeş kaplarmış. Y'nin e, ve X'in yüksekliklerine bakın ve kütleleri eşit olduğuna bakın. E, o zaman arkadaşlar bir kere kafadan şunu söyleyebilir miyiz? Abicim X'in kütlesi öz kütlesi Y'den büyük. Çünkü niye? Burada X'in hacmi Y'den küçük. Ondan sonra o zaman hani X'in öz kütlesi e, Y'den de büyük olacaktır diye söyleyeceğiz. Peki X sıvısının öz kütlesi Y'den büyüktür. Doğrudur. Sıvılar karıştırılırsa karışımın öz kütlesi X sıvısının öz kütlesinden küçük olur diyor. Şimdi arkadaşlar bu karışıma bir kere daha bakalım. Karışım öz kütlesi demek, tamam mı? Burada hacmi fazla olana daha yakın demektir. Eğer hacim eşit olsaydı ikisinin tam ortası olacaktı. Yani öz kütle sayısal hesabı olarak. O zaman da arkadaşlar Y'nin daha büyük olduğundan dolayı karışım olarak o yüzden Y'nin öz kütlesine daha yakın olacak diyeceğiz. X'in öz kütlesinden küçüktür. Evet. Yani zaten küçük olur. Çünkü X'in öz kütlesi büyük olduğundan dolayı böyle de bir durum var. Sıvılar eşit hacimde alınırsa X sıvısının kütlesi daha büyük olur diye söylemiş. Öz kütlesi büyük olan X'ti. Eğer eşit hacimde alınırsa arkadaşlar X'in sıvısının kütlesi tabii ki de Y'ye göre daha büyük olacaktır. Yani cevabımız E şıkkı olur. X, Y, Z sıvıların kütle hacim ve sıcaklık değerleri tablodaki gibidir. X, Y, Z sıvıların beş T sıcaklıktaki öz kütleleriyle ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk başta biz verilen sıcaklıklarda bakalım. on iki bölü dörtten üç T olacak. otuz altı bölü on ikiden üç T olacak. dokuz bölü üçten üç T olacak. Ama bu X için üç T, üç T'deydi. Ondan sonra Y için dört T, Z için de altı T. Burada beş T'ye çıkacak. Mesela beş T'ye kadar yani değişecek sıcaklığı. üç T'de o zaman hacmi dört V ise beş T'ye çıktığı zaman arkadaşlar hacmi artacaktır. O zaman D eşittir M bölü V'ye göre hacmi artan malzemenin öz kütlesi azalır. Yani üç T'den daha az bir öz kütleye sahip olacak. dört T'de arkadaşlar o zaman dört T sıcaklığında üç T olacaksa o zaman sıcaklığı arttırdığımız zaman hacim de yine artacaktır. Yani üç T'den küçük olur diyeceğiz. altı T'de üç V hacimle sahip, beş T'de hacim azalacaktır. O zaman öz kütle de artacaktır diye söyleyeceğiz. beş T sıcaklığında hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Z'nin öz kütlesi Y'ninkinden küçüktür diyor. Z'nin öz kütlesi arkadaşlar ne yaptı burada? Hani üç T'den büyük oldu. O yüzden bu yanlış. Y'nin öz kütlesi X'inkinden büyüktür diyor. Şimdi Y ile X azalıyor ama ne kadar azaldığını bilmiyoruz. O yüzden bu kesin değil. Z'nin öz kütlesi X sıvısınınkinden büyüktür diyor. Şimdi evet arkadaşlar, çünkü niye? Z'nin öz kütlesi artacaktı, X'inki azalacaktı. O yüzden bu kesinlikle doğrudur diyeceğiz. Cevabımız yalnız üç olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci test bu şekildeydi. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Hadi bakalım bir sonraki testlerde görüşmek üzere.